Postbariatrik cerrahi dediğimiz konu kilo verme ameliyatları, yani mide ameliyatlarından sonra aşırı derecede kilo veren obez hastaların sarkan dokularının ameliyat edilmesidir. Postbariatrik cerrahide ameliyatı yapabilmek için hastanın yeterli kiloyu vermiş olması ve de aynı zamanda kilo vermenin ve bu mide ameliyatının yapmış olduğu metabolik sorunların yerine konması ve düzelmiş olması gereklidir. Bu nedenle hastaların ameliyattan önce düzgün bir şekilde değerlendirilmesi ameliyatın başarısı için çok önemlidir. Postbariatrik cerrahide yapılan işlemler karın germe, bel, sırt liposuction, üç yüz altmış derece body lift ameliyatı, uyluk germe, kol germe ve de meme dikleştirme, aynı zamanda da erkeklerde sarkan memenin alınması ve de sırt germe ameliyatları olarak özetlenebilir. Bu ameliyatların bütünü aynı anda yapılmaz. Bu ameliyatlar hastanın ihtiyacına ve durumuna göre seanslara bölünür. Genelde iki seansta bu bütün ameliyatların hepsini yapmak mümkündür. Bu ameliyatlardan sonra hastalarımıza bir ay kadar korse kullanımını öneriyoruz. Bir ay kadar çok ağır egzersiz yapmalarını istemiyoruz. Ancak normal hayatlarına, normal tempolarına dönme konusunda da hastalarımızı yüreklendiriyoruz. on ila on beş gün içerisinde normal hayat ve tempolarına dönmelerini istiyoruz. Postbariatrik cerrahide önemli noktalardan biri de hastaların yapılan ameliyatlar ve işlemlerden sonra tekrar kilo almamalarını çalışmalarıdır. Tekrar kilo alınırsa tekrar aynı yola, aynı sürece tekrar girmeleri kaçınılmazdır. Bu videoda size postbariatrik plastik cerrahi işlemlerinden bahsettim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere.